Hadi çocuklar, aynı kartları bulma oyunu oynayalım. Oyunun kuralları çok basit. Aynı olan kartları kapalıyken bulalım. Şimdi kartlara iyi bak ve yerlerini unutma. Kartlar kapanıyor. Kapandı. İlk kartı açıyoruz. Bu kart balıkmış. Balık neredeydi? Yukarıda mı? Aşağıda mı? Yukarıda mı? Aşağıda mı? Zaman doluyor. Doldu. Acaba aşağıdaki kart mıydı? Evet, doğru. Yaşasın. Sıradaki kartı açalım. Köpek. Köpek neredeydi? Yukarıda mı? Aşağıda mı? Yukarıda mı? Aşağıda mı? Zaman doluyor. Doldu. Acaba aşağıdaki kart mıydı? Evet, doğru. Yaşasın. Sıradaki kartı açalım. Kuş. Kuş neredeydi? Yukarıda mı? Aşağıda mı? Yukarıda mı? Aşağıda mı? Zaman doluyor. Doldu. Acaba yukarıdaki kart mıydı? Evet, doğru. Yaşasın. Sıradaki kartı açalım. Tavşan. Tavşan neredeydi? Yukarıda mı? Aşağıda mı? Yukarıda mı? Aşağıda mı? Zaman doluyor. Doldu. Acaba yukarıdaki kart mıydı? Evet, doğru. Yaşasın. Tebrikler. Hepsini doğru bulduk. Bir kez daha oynayalım mı?